Arkadaşlar, bugün anlatacağım iş esasında uluslararası bir ticaret ve dünyanın 122 farklı ülkesinde yürütülüyor ve yaklaşık 700-800 bin insanla beraber çalışıyoruz. Ve bu iş yapan her bir insanın farklı farklı sebepleri var ama o 700-800 bin insanın ortak olarak yaptığı şey dünyada olumlu bir etki yaratmak. Ancak dünyadaki olumlu etkiyi biz sadece ne bileyim sokaktaki arabaları, evleri daha güzel boyayarak, ne bileyim çevreyi daha güzel hale getirerek yapamayız. Dünyanın değişmesi için içindeki temel şeyin insanın değişmesi lazım. İnsanın değişmesi içinse iki şey gerekiyor. Birincisi insanlar kişisel olarak gelişmeli, bireysel yönden gelişmeli. Ve bunun dışında 2014'te su götürmez bir gerçek var. Eğer paranız yoksa rahat bir şekilde yaşayamıyorsunuz. Bu yüzden insanların ceplerini de gerçekten güçlendirebilmeliyiz ki onların hayatları daha iyi hale gelsin. Ve bunu yapabilmek için de iki tane bölüm var. İki kısımdan bahsedeceğim bugün size anlatırken. Birinci kısımda bir iş ve sektörden bahsedeceğim. Çünkü ortada bir ticaret varsa, insanlara bir güç sağlayacaksak içinde bulunduğumuz sektörün de çok güçlü olması gerekiyor ve her insana uygun olması gerekiyor. Ve bugün dünyadaki en büyük sektörü seçtik bu işi yürütebilmek için. Bu sektör de sizin de bildiğiniz gibi internet sektörü. Bugün internetten daha büyük hiçbir sektör yok. Çünkü 3 milyar insanı bir araya getirebileceğiniz hiçbir alan yok. Ancak internette bu mümkün oluyor. Ancak sizler de internetin içerisinde şu an aktifsiniz. Ama tam olarak yeterli değil bu. Nasıl aktifsiniz? Facebook hesabınızı kullanıyorsunuz, MSN kullanıyorsunuz, e-mail adresi kullanıyorsunuz, Twitter kullanıyorsunuz. Ama ne yazık ki bunların hiçbiri size bir kazanç sağlamıyor maddi anlamda. Neden derseniz çünkü bu web siteleri size ait değil, başkalarının web siteleri. Ve bu yüzden de orada gelir elde etme şansınız yok başkaları kullandığı için. İnternette yer almanın en zekice yolu kendi web sitenizi kullanmaktır. Çünkü kendi web sitenizi kullandığınız zaman ciddi anlamda kazanç elde edebilirsiniz. Ama internette yer almak için de adam akıllı bir web sitesi gerekiyor. Basit bir web sitesiyle yer almanızın hiçbir anlamı yok. Şimdi bizim de kullandığımız web sitelerinin birkaç tane temel özelliği var. Bunlardan birincisi kendimize bir tane isim almamız gerekiyor. Hangi alanda web sitemizi açmak istiyorsak uzantısı olarak com, net, org, biz, info herhangi bir tanesini kullanabiliriz. Ve bunun dışında bize sınırsız da bir alan sunuluyor. Yani kullandığımız fikri internet sitesini ne kadar çok şeyle donatmak istersek donatabiliriz. Çünkü bunun hiçbir sınırı yok. 1 GB, 10 GB değil. İstediğiniz kadar veri yükleyebiliyorsunuz. Peki bu veriler neler olabilir? Birincisi video, ses dosyası, resim, makale. Yani kullanmak istediğiniz web sitesini hangi alana yöneltmek istiyorsanız ona göre buradaki içeriklerden istediğiniz kadar yükleyebilirsiniz. Dediğim gibi hiçbir alan sınırı yok. Ve bunun dışında size sınırsız da bir e-mail adresi sunuluyor. Bugün dışarıda insanlar Hotmail ya da Gmail uzantılı mail adreslerini zaten yeterince fazla kullanıyorlar. Bizim farklı bir şey yapmamız lazım, farklı olmamız lazım. Mesela benim kendi web sitem, kendi mail adresim info@oğuzcanbalcı.com. Yani kendi web sitemden aldığım bir mail adresi kullanıyorum ve bunlardan da istediğim kadar açabiliyorum. Bunlar sizin için de geçerli.
Ve bunun dışında size sınırsız da bir trafik sunuluyor. Trafikten kastım şu. Mesela bugün Adana-Mersin arasındaki yola 1 milyon tane araba sokamazsınız. Bu sizin o yolu çok fena şekilde tıkamanıza sebep olur. Ancak web siteleri de aynı şekildedir. Çok fazla insan tıklamaya başlarsa web siteleri de çökmeye başlar. Ama bizim web sitemizde böyle bir sorun yok. Çünkü aynı Facebook gibi ne kadar çok insan girerse girsin web sitemiz sorun yaşamıyor. Çünkü sınırsız şeritler var. Ne kadar çok insan gelirse gelsin web sitesinde bir tıkanma olmuyor. Ve işin en zorlu tarafı bir web sitesi kurarken tasarım aşamasıdır. Çünkü web sitesini yani arsayı almak kolaydır ama binayı çizecek mimar ciddi para ister. Yani bir web tasarımcıya gittiğiniz zaman eğer web tasarımı bilmiyorsanız çok yüksek rakamlara web sitenizi tasarlatırsınız. Ama bizim çalıştığımız şirket bunu böyle yapmıyor. Diyor ki ben insanları web tasarımcılara yönlendireceğimi, ben direkt insanları web tasarımcı yapayım. Onlar kendi web sitelerini kendileri tasarlayabilsinler ve bu şekilde hiç kimseye muhtaç olmasınlar. Ve web sitenizi tasarlamanız için böyle çok da bilgisayar bilgisine ihtiyaç duymuyorsunuz. Çünkü mouse'u ya da klavyeyi kullanabiliyorsunuz. En azından Facebook kullanabiliyorsanız kendi web sitenizi çok rahat bir şekilde tasarlayabilirsiniz. Ve bunun dışında diyelim ki bu kadar kolaylık arasında ufak tefek sorunlarınız oldu. Bu noktada biz zaten birebir bu ürünü kullanmayı çok iyi bildiğimiz için size her türlü yardım sağlarız. Ve bunun dışında Mega Holdings'in 7/24 sınırsız bir online desteği var. Her türlü probleminize size yardımcı olabilecek inanılmaz güçlü bir ekipleri var. Bu yüzden de herhangi bir problem bizim karşımızda duramıyor. Her türlü web sitemizin sorunlarını ortadan kaldırabiliyoruz. Şimdi gelelim bu internet sitesinden nasıl para kazanabiliriz? Yani internet dünyasından nasıl gelir elde edebiliriz? Mesela birçoğumuz internetten <coughs> zaman zaman film izliyoruz. Ve bu filmleri izlerken mesela örnek veriyorum bir tane filmi açacağımız zaman en az 3 tane 4 tane reklam kapatıyoruz. Hatta bazen kapatamıyoruz. Çünkü kapatma butonunu gizli bir şekilde koyuyorlar. Ve bu web sitelerinin amacı aslında bizi rahatsız etmek, bizi reklamlara yönlendirmek falan filan değil. Bu reklamlara Google tarafından verilen reklamlar bunlar. Her 1000 kez tıklandığı zaman o web sitesinin sahibi 100 dolar para kazanıyor. Yani bu şu demek. Bazen fark ediyor musunuz bilmiyorum. Bir filmi 2 milyon insan izliyor. Ve 2 milyonu 1000'e böler, 1000'e böler 100 dolarla da çarparsanız yaklaşık bir tane dandik filmden bile 200 bin dolar para kazanabiliyor film siteleri. Ve bu yüzden de internette yapacağınız yatırım aslına bakarsanız şu an dünya üzerindeki en zekice yatırım. Ha illa film sitesi kurmak zorunda da değilsiniz. Herhangi bir haber sitesi ya da kendi web siteniz bile çok ilgi duyabilecek bir şekilde tasarlanabilir ve bu sayede para kazanabilirsiniz. Ve bunun dışında burada yürüttüğümüz sonuçta bir ticaret ve her ticaretin içerisinde bir ürün olur ve bu ürünü almak için de bir fiyat olur. Burada da bizim ürünümüz bir web sitesi ve bu web sitesi birçok web sitesinin aksine bir yıllık değil 3 yıllık. Ve 3 yıl boyunca ödeyeceğiniz toplam rakam 750 dolar artı vergisiyle Türkiye'de yürüttüğümüz için işte KDV ödüyoruz. 750 dolar artı vergisiyle falan 930 dolara denk geliyor. Bunun içerisinde büyük bir eğitim seti de geliyor.
Yani siz 3 yıllığına dünyaya açılabileceğiniz bir web sitesini ve bunun dışında birazdan anlatacağım iş ortaklığını, koca bir iş ortaklığını 3 yıllığına çok inanılmaz düşük bir rakama elde edebiliyorsunuz ve bu da işin başlangıç açısından en kolay yolu. Şimdi geldik ikinci kısma. Birinci kısımda üründen ve sektörden bahsettim. İkinci kısımda ise iş planından bahsedeceğim. Burada da şirket ürünü üretiyor ama diyor ki eğer bir müşteri olarak benim ürünümün satışlarını artırır, bana bu konuda yardım edersen ben de sana kar payımın belirli bir kısmını böler ve sana da daha fazla para kazandırmayı sağlarım diyor. Yani bugüne kadar yaptığınız şeyi aslında yapmaya devam ediyorsunuz. Bugüne kadar bir sürü telefon aldınız, bugüne kadar bir sürü dershaneye gittiniz, bugüne kadar bir sürü kıyafet aldınız ve bunların birçoğunu tavsiye ettiniz. Ama bugüne kadar hiç para kazanmadınız bu yaptığınız şeyden. Ama şirket burada diyor ki eğer beni tavsiye edersen ben sana para kazandırabilirim diyor. Burada da olay şu şekilde işliyor. Mesela siz kendinize bir tane web sitesi aldınız ve bunu kullanmaya başlıyorsunuz. Bu noktada biz her zaman yanınızdayız. Bunun eğitimini bilmem neyini her şeyini biz size sağlıyoruz. Ve bundan sonra şirketin söylediği gibi eğer memnun kalırsanız bunu tavsiye ediyorsunuz. Atıyorum iki tane arkadaşınız bu ürünü aldı. Onlar da birer web sitesi aldı. Ve şirket burada şunu söylüyor. Diyor ki ben bu iki insana bu kişi olmasaydı ulaşamayacaktım. Ve bu yüzden benim ona belirli bir miktar kar payı vermem lazım. Birebir ulaştığınız her bir satış için 37,5 dolar size kar payı sağlıyor şirket. Ve bunun dışında bu çok yüksek bir rakam değil. Bu kazancınızın en ufak kısmı. Asıl kazanç ekip olarak bu birlikte çalıştığınız insanlarla bir aile olarak çalışırsanız çok daha büyük kazançları hep beraber kazanabiliyorsunuz. O da şu şekilde. Şirket sizin iki kişilik ekibinizi ortadan ikiye uzunca bir çizgiyle bölüyor. Ve bu çizginin yukarısından ve aşağısından yapılan her bir satışı birbiriyle denkleştirip 120 dolar nakiti sizin hesabınıza yatırıyor. Ve buradan sonrasında eğer bu insanlara siz de size verildiği gibi destek verirseniz, onların gelişmesini sağlarsanız o insanlar da yeni ekipler kuruyorlar ve yeni satışlar gerçekleştiriyorlar. Ve burada oluşan 37,5 doları bu sefer biz değil o insanlar alıyor çünkü o insanlar ulaştı. Ve bunun dışında çizginin yukarısında şirketin söz verdiği gibi belirli miktar satışlar olmuş. Mesela yukarıdaki şu beyefendi ile aşağıdaki bayan denkleşip tekrar 120 dolar olarak gene sizin hesabınıza yatıyor. Ve buradaki beyefendiyle atıyorum buradaki bayan denkleşti. Gene 120 dolar olarak sizin hesabınıza yatıyor. Yani ikinci aşamada 240 dolar nakit elde etmiş oluyorsunuz. Bundan sonrasında ise eğer ekibe iyi destek verilmişse, ekip de bunu kopyalayıp devam ettiriyorsa ciddi anlamda bir gelişme sağlanır ve yeni yeni satışlar oluşur. Ve sizin satışlarınız arttıkça tek başınıza yapmıyorsunuz farkındaysanız. Gitgide satışlarınız artıyor ve bu artışın sayesinde de gitgide sizin kazancınız da artıyor. Yani burada önemli olan ekibinize adam akıllı destek verip ilerlemesini sağlamak. Belirli bir süre sonra siz çok daha büyük rakamlar kazanmaya başlıyorsunuz.
Şimdi bunu bize sağlayan, bu ürünü bize sağlayan ve bu iş planını bize sunan şirket hakkında konuşalım. Şirketin ismi Mega Holdings. 1999 yılında kuruluyor. Burada önemli bir nokta var. 1998 ve 99'da en güçlü internet kuruluşları ortaya çıktı. Mega Holdings de o dönemden geliyor. Ve bunun dışında dünya üzerinde yaklaşık 6 tane farklı ülkede temsilcilikleri, devasa kuruluşları var ve 7 kıtada da şu an faaliyetlerini yürütüyor. Ve aldığı 2 tane sertifika var. Bunlar aslına bakarsanız şirketten çok bizleri ilgilendiriyor. Niye? Çünkü birincisi Malmia. Malmia bu sektörde işini doğru yapan ve doğru yapmayan şirketleri birbirinden ayırıp bizim gibi masum insanların zarar görmesini engelleyen bir sertifika. Yani eğer bir şirketin Malmia ya da bu tarzda bir sertifikası yoksa o şirkete güvenmek çok anlamsız olur. Çünkü Malmia her şirketi didik didik inceleyip belirli ticari sınavlardan geçirdikten sonra sertifika veriyor. Ve Mega Holdings bu sertifikayı almakla kalmıyor. Son 4 yıldır da bu kuruluşun onur üyesi seçiliyor. Ve bunun dışında Network Solutions diye bir sertifika var. Bu sertifika da çok önemli. Bizim web sitemiz dışında şirket tarafından verilen bir sanal ofisimiz var. Satışlarımızı, ekibimizin satışlarını, kazancımızı, her şeyimizi buradan görebiliyoruz. Ve Network Solutions'da bizim hesabımıza yatması gereken parayı kontrol eden bir kuruluş. Ve Network Solutions'ı biraz daha açacak olursam dünya üzerindeki bütün bankalar, İş Bankası, Garanti Bankası hangisini sayarsanız sayın hepsi dahil bu adamlarla çalışıyor para güvenliği açısından. Ve diyelim ki sizin bugün hesabınıza yatması gereken 240 dolar var. Ve 240 doların 1 dolar eksik yatırıldı. Siz bunun hesabını sorsanız da sormasanız da Network Solutions diyor ki ben eğer bir firmanın güvenliğini sağlıyorsam ve o firma benim sağladığım, koruduğum hesaplara doğru bir şekilde para akışını sağlamıyorsa ben de o firmaya yüksek bir ceza kesiyorum diyor. Yani sizin eksik her 1 dolarınız için minimum 1000 ile 50 bin dolar arasında bir tazminat hakkı size sunuyor. Ve şirketten siz de eksik her 1 dolarınız için minimum 1000 katı tazminat davası açıp paranızı geri alabiliyorsunuz. Ve bunun dışında şimdi işin bize getirileri olan bazı somut şeyler var. Birincisi yenileme kazancı. Şimdi diyelim ki siz 3 yıl boyunca işinizi yürüttünüz, web sitenizi kullandınız, şirketle beraber ortaklığınızı kurdunuz ve ciddi bir şekilde de para kazandınız. Eğer yaptığınız şeyden memnunsanız 3 yılın sonunda bir yenileme yapıp şirkete tekrar bir 750 dolar gönderirsiniz. Ve eğer sizin ekibinizdeki insanlar da bundan memnunsa onlar da yenileme yaparlar. Ve şirket aynı satışlar gibi bir sağdan ya da bir yukarıdan bir aşağıdan yapılan yenilemeleri gene birbiriyle denkleştirip gene 120 dolar olarak sizin hesabınıza yatırıyor. Ve bu da çifte kazanç anlamına geliyor. Ve bunun dışında diğer kazançlar. Bunlardan birincisi bir web tasarımcı haline gelebiliyorsunuz. Yani ister interneti çok iyi bilin, ister hiç bilmeyin ya da bu gördüğünüz ilk bilgisayar olsun, bunun hiçbir önemi yok. Easy Builder programı sayesinde siz çok ciddi web tasarım yapabilirsiniz. Ve yeni ticaret kanunu yüzünden şirketler adam akıllı çalışacak web tasarımcılar alıyorlar ve çok uğraş veriyorlar bunun için. Siz buradaki açığı kapatıp sırf şirketlere web sitesi bile tasarlasanız çok ciddi bir gelir elde edersiniz. Ve bunun dışında bu işte Kazan kazan metodu var. Dışarıdaki işlerde mesela eğer bir kişi gerçekten iyi bir kazanç elde etmek istiyorsa birilerini ezip birilerini paçasından aşağı çekmesi gerekiyor. Ama bu işte böyle değil. Bu işte eğer birilerini ezerseniz aslına bakarsanız kendinizi ezmiş oluyorsunuz. Çünkü hiç kimse bu işte ekibindeki insanlara para kazandırmadan kendisi para kazanamıyor. Yani burada kimse desteksiz kalmıyor ve bu işin en güzel taraflarından bir tanesi. Ve bunun dışında çok yeni bir çevre elde ediyorsunuz ve çevre sadece bulunduğunuz şehirde değil, Türkiye'de ve dünya çapında yeni arkadaşlıklar elde ediyorsunuz. Ve bunun dışında işin en önemli fonksiyonu zaman kaldırıcı. Hatta bu bütün zenginlerin temelinde yatan bir sistemdir. Mesela normal bir işte çalışan bir insan bir günde 24 saatten daha fazla çalışamaz. Çünkü Allah herkese 24 saat vermiş sadece. Ama bu işte olay bu şekilde işlemiyor. Çünkü 50 kişilik ekibi olan bir insan bile günde ekibinden herkes 3 saat bile çalışsa, kendisi de 4 saat çalışsa bir günde 154 saat çalışabiliyor. Yani adam bir günde aslına bakarsanız birkaç gün sığdırmış oluyor. Ve bunun dışında bu zaman kaldırıcı sayesinde daha çok çalışabildiği için daha da fazla gelir elde ediyor. Ve bir insan hem yeterli zamana hem de yeterli paraya sahipse aslına bakarsanız özgür hale gelmiş demektir. Ve burada da dünyayı mı gezmek istiyorsunuz? İstediğiniz bir araba mı var ya da ailenize ciddi bir yardım mı etmek istiyorsunuz? Borçlarınızı mı kapatmak istiyorsunuz? Yani maddi manevi her ne istiyorsanız bu iş size sağlayabiliyor. Ve şimdi gelelim bu faydalardan istifade etmek isteyen insanlar hangi süreçlerden geçiyor? Bu sistemi kurmak için neler yapılması gerekiyor? Birincisi şirketin bankalardaki resmi hesabına belirli miktar para yatırılıp web sitesinin satın alımı gerçekleştiriliyor. Ve bundan hemen sonra sizinle beraber eğitimlere başlıyoruz. Web tasarımla alakalı çok ciddi bir eğitimden geçiyorsunuz. EasyBuilder programını öğretiyoruz size. Ve bundan sonra işle alakalı bir haftalık devasa bir eğitimden geçiyorsunuz. Burada çok detaylı şeyler öğreniyorsunuz. Yani dışarıda milyarlar verip alabileceğiniz bir eğitimi biz burada ücretsiz bir şekilde veriyoruz. Ve bunun dışında artık eğitimlerinizi alıp profesyonel olduktan sonra etrafınızdaki insanlarla yavaş yavaş irtibata geçiyorsunuz. Ve bu aşamaların her birinde beraberiz bu arada. Ve bundan sonra o insanlar da gelip bugünkü yaptığımız sunum gibi bu sunumu dinliyorlar ve eğer onlar da gerçekten kazanmak, ilerlemek, gelişmek istiyorlarsa sizinle beraber çalışmaya başlıyorlar ve onlar da gitgide kazançlarını artırıyorlar. Ve bugün sunum eşliğinde anlatacaklar bunlar. Benim tek sormak istediğim bir şey var. Bu işin en çok neresini beğendiniz?
Kısaca özet videosu.
Ve burada da kısaca bir özet videosu var. Bunu da izledikten sonra bitiriyoruz.